Uğraştım, didindiğim her şey boşa gitti. Elimden alacak çocuğumu o Filiz.
Ya şef, şef bir sakin ol, iç şunu. Ya bir iç bak, aklında düşünmüyorsun ha. Ayda bir görecek, sana zararı yok.
Sen aptal mısın? Ha? Sen aptal mısın Mahir? Göremiyor musun olacakları? Önce ayda bir, sonra haftada bir. Sonra ağlayacak, ayrılamıyorum çocuğumdan diyecek. Kerim de dayanamayacak, verecek çocuğumu onu temelliye. Verecek, elimden alacak çocuğumu. Zaten ben kimin umurundayım ki? Ha? Kimin umurundayım ben? O pespaye çocuk satıcısı mı büyütecek benim oğlumu?
Ya hayır şef ya. Hayır öyle olmayacak. Bak Kerim demiş ki Hülya bunu asla bilmeyecek. Filiz'e de demiş ki seni de bebek benim bir arkadaşım sanacak demiş. O mutlu aile tablo falan sen oradasın yani, bir sıkıntı yok.
Sus Mahir. Sus. Çekil önümden. Aa! Benim arkamdan iş çevirmek neymiş göstereceğim ben onlara. Onlar daha benim kim olduğumu bilmiyor.
Ya bağırma şef, bağırma ya. Ya bak bu yanlar hep oda. Ben seviyorum bu oteli. Senin yüzünden atılacağım ha.
Ulan oteline. Sen bu oteli rüyanda görürsün artık.
Şef beni tehdit ediyorsun ha. Tamam, sakin. Halledeceğiz.
Halledeceğiz tabii. Halledeceğiz. Bu işi en kökünden halledeceğiz Mahir. En kökünden.
Ya şef tamam. Anlıyorum. Ama bak orta yol bu. Bak bir denk mal anlayacağım.
O kadından sonsuza kadar kurtulacağız.
Şef. Ya böyle kurtulacağız falan. Bak korkuyorum ha.
Sen de korkuyorsun ha? Bırak onlar korksun.